Arkadaşlar selamun aleyküm. Hoş geldiniz. Bugün yine hava bulutlu, herhalde yağmur yağacak. Arabadan size birkaç görüntü alacağım. İnemiyorum aşağı. Yani bu durumda bile bizi izleyip seyreden, destek olan herkesten Allah razı olsun. Sağ olun, var olun dostlar. Hanlıyı zincire bağladık. Serbest bıraktım mı? Karo karşıda kafeste. Direkt Karo'nun yanına gidiyor. Telde dişlerini de harlar güya alıştırak diyoruz. Birbirlerine zıt olmasın diyoruz arkadaşlar. Ne dersek edek bunlar birbirine üstünlük kurma derdinde, illaki birbirine bir zıtlık oluyor. Şimdi geçen koyurduk, serbest geziyorlardı. Dağda oldukları için pek birbirlerine yanaşmak istemediler. Hanlı zorladı ama Karo ekeyit pek onu aldırış etmedi. Şimdi burada serbest bıraksam direkt birbirlerine girecekler. Bak karşıda gördüğünüz gibi bak kilitlendiler birbirlerine bak şu an. Şu an göz gözeler arkadaşlar. Karı oradan yürülüyor, bu buradan. O yüzden böyle aralarına bir şey bırakıyoruz. Birbirlerine yanaşmasınlar diye. Çünkü bunlarda bir liderlik içgüdüsü var arkadaşlar. O diyor ben, o diyor ben. Birbirlerinden çekinmiyorlar çünkü. Şimdi burada dişiler de var. Dün kızan dişi vardı. Karı çiftleşti. Yani o tellere yemeye çalışıyordu ki çıkımda anlaya çöküm diye. Ne yaparsak edek bunları birbirine alıştırmayı başaramıyoruz arkadaşlar. Burada dişiler olduğu için illaki o diyor ki ben liderim, o diyor ki ben liderim. Gel. Hanlı. Gel bakalım gel. Gel. He. Hangisini? Onu serbest bıraksana Karayel'i. Karayel'i serbest bırak, bırak. Onu içeri koy da onu serbest bıraksana. Gel Hanlı.
Bu arada Karayel sanırım kızana geliyor arkadaşlar. O yüzden azıcık erkek itleri görmesi lazım, oynaması lazım ki tamamen kısana gelsin. Gel Karayel. Şu karşıdaki de bizim kör kancık. O gebe. Karo'yla eş oldu. Hay maşallah, Hanlı da günden güne güzelleşiyor arkadaş, günden güne. Haydi. Gel. Dişiler bile manyak arkadaşlar. Bakın işte gitti birbirlerine. Gel gel gel. Gel. Karayel gel. Gözleri birbirlerindeler, bakın bak. Kuyruk post doldu iyice Hanlı'nın. Maşallah. Hanlı. Olmaz diyenlere inat günden güne güzelleşiyor. Gel gel. Aslanım. Dün bir video paylaşmıştım Karo'dan Hodri Meydan diye. Onun altında birkaç yorum vardı arkadaşlar. Yani herkes de iyi köpek, damızlık köpek var diye benim lafım gideceği yeri biliyordu. O için herkes üzerine alınmasın. Şimdi Karo damızlık olarak bir numaralı bir köpek. Kardeşlerini, bacılarını, altından çıkan yavrular herkes gördü. Hanlı da onların ispatı. Eğer ki en iyi damızlık, en iyi safkan bende diyen o arkadaşlar var ya, Birbirine benzeyen farklı dişilerden 3 tane köpek çıkarsınlar. Aynı köpeğin en iyi olacak. Farklı dişilerden 3 tane köpek, 5 tane köpek çıkarsınlar. Surat ifadeleri aynı, kaşı gözü aynı. 5 tane köpek çıkarsınlar. Ben 30 tane köpek çıkaracağım. Farklı köpeklerden, aynı soydan, aynı kendi ürettiğim köpeklerden 30 tane dizeceğim ben. Ben iddialıyım. Varsa onu yapabilecek onlardan buyursunlar. Gel Karayel. O yüzden iddia ettim arkadaşlar. Yani farklı bir amacım yok. Yoksa herkeste güzel köpekler var. İlla ki en iyisi ben de demiyorum. Ben sadece köpeğimin damızlığını bildiğim için iddialı konuşuyorum. Ürettiğim köpeklerin ne olduğunu, altından ne çıkacaklarını bildiğim için iddialı konuşuyorum. Şimdi Hanlı gibi dizeceğim ben. Yani bunu birilerine göstermek için, karodan neler çıktığını göstermek için Hanlı gibi böyle tesbih gibi dizeceğim nasip olursa. Herkes görecek kaliteyi, köpeğin altından neler çıktığını, soyun nasıl devam ettiğini herkes görecek. Hanlı. Al. Hanlı.
Onu bırakın Cüneyt şey, Aytaç'ınkini.
Yok yok, körü bırak hele. Elimizden geldiğince birbirlerine düşmesinler diye uğraşıyoruz arkadaşlar ama mecbur düşecekler sanırım, yani yapacak bir şey yoktur. Hanlı. Mükemmel fizik arkadaşlar, bakın. Kusur var diyen arkadaşlar neresinde kusur görüyorsa yoruma yazabilir. Her türlü açık. Arkadaşlar bu da Karo'nun bacısı. Kör dişi. Zilli durmuyor ki gene.
Karo'yla eş oldu. Şu an gebe. Şu an altından çıkacak enikleri size tahmin edebilirim. Yarın yavruladığında da herkes görecek. Hanlı'nın tipinde kaşları, gözleri yine hanlılara benzeyen enikler çıkacak Allah'ın izniyle. Sağ salim de yavrular büyütebilirsek aynı tipte aynı şekilde yavrular çıkacak. Hani diyorum ya ben ne ürettiğim köpeği biliyorum diye. Soylarını biliyorum, alttan çıkacaklarını da biliyorum. Arap'la Karayel'le kilitlendi onlar da bakın. Gel. O da çok pis bir dişi, çok psikopat. Karo gibi aynı. Olur olmaz şeye sinirlenen bir şey. Gel gel gel. Al işte. Bakın. Diyorlar ki gidip telde birbirlerine hırlaştırıyor diyorlar. Arkadaşlar bırakıyoruz, kendiler yapıyor. Biz yapmıyoruz abi. Çünkü dişiler bile liderlik içgüdüsü taşıyor bizim köpeklerde. Hani ben de zaten deli köpeği seviyorum. Öyle koyun gibi yatan köpeği sevmiyorum arkadaşlar. Benim itim bu. Deli olacak. Gözünden ateş saçacak. Yanına aldığında bırak beni bırak beni diyecek. Öyle kuzu gibi yanında dolanmayacak. Gel gel. Gel küçük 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 küçük. Gel. Zilli bir yanaşsa şeklini şemalini size çekerdim. Kalınlaştıkça kalınlaşıyor bu arada. Hanlı. Gel. Şey. Deli Gazilli yakışıklı diye bir it vardı. Birilerinin gözdesi olan. Her yerde onun resimlerini paylaşıp Kangal'ı tarif ettikleri köpek. Alın. Fotokopisi. Aynısı. Soyu da aynı, damarı da aynı. Kendi de aynı. Demek ki soy devam ediyormuş arkadaşlar. Yakışıklıyı araştırın. Yani Google'a neye yazarsanız çıkar resimleri. Bakın. Gel, gel.
Mesela Karo panterlere benziyor. Bacısı hanlılara benziyor. Oğlu hanlılara benziyor. Ne dedim? Karo'nun kanına ben devamlı hanlılardan kattım. Karo'nun enikleri hanlılara benziyor. Karakter olarak da tip olarak da. Hani bunu ürettiğim yavrularla da size gösteriyorum. Diğer videoda görmüştürsünüz zaten kaşlarını, gözlerini, tiplerini hep hanlılara benziyorlar. Altından çıkan eniklerin hepsi hanlıların aynısı. Hani bunu söylerken ben panterlere bir şey demiyorum. Panterler mükemmel köpekler. Hepsi kangal köpeği. Hani ben karonun altından çıkanları söylüyorum size arkadaşlar. Yani hangi kan daha baskın diye söylüyorum. Karo'da hanlılar baskın. O yüzden çıkan yavruların tipleri hep hanlılara benziyor. Ama panter bir dişiyle eşlediğinde de oğlu panter ve duman çıktı. Onlar da panterlerin en güzel örneklerinden. Maşallah. Onlar burada değiller. Bir yere, bir abimin oraya koyduk. Biraz iyi bakılmaları gerekiyordu. Ben burada pek iyi bakamadım. Biraz zayıfladılar. Şöyle 2-3 ay orada duracaklar. Sonra buraya gelecekler. Burada devam edecek soyları. Hem panterler hem hanlılar. İki soy da en güzel şekilde devam edecek. Baba onu bir tut da getirsene zincirine şuraya kadar ya bir göstereyim. Aa o tarafta. Hanlı gel. Deli Karo. Deli Karo'nun kafesinin üstünü de komple kapattık arkadaşlar. Oradan zıplayıp çıkıyor dışarıya. O öyle bir deli manyak. Hayvan daha postunu alamadı. Çoktandır içerideydi. Güneş bile görmedi. Dışarı bağlayamıyorduk. Burada davarlar vardı. Onları gördükçe her yeri yıkıyordu. Dışarı çıkaramıyorduk. Şimdi dışarıdaki kafesi aldık. İnşallah bundan sonra daha güzel olacak. Bacısı ve kendi arkadaşlar bakın. Az buraya getir hele babanı. Tele kadar getir.
Birileri şunu bir yerde bulsa antika buldum derler. En saf dişiyi buldum derler. Ama bizde olduğu için farklı şeyler söylüyorlar.
Oluyor mu?
Karo'nun öz bacısı arkadaşlar. Bunun bir tarafı da Eymirli'ye dayanıyor. Eymirli'nin de torunu oluyor. Yani en güzel soylar, en güzel damarlar. Şükür elimizde üretiyoruz. Gel Hanlı. Bak. Namussuz yavaş yavaş geliyor yanına. Öyle dursun baba. Gel. Çok şükür bunları üretiyoruz. Arkadaşlar. Aynı tipten devam. Gel Zillaz bu tarafa gel, bu tarafa. Hanlı'ya doğru. Ha. Birilerinin elinde olsa dünyaya şampiyon ederler. En iyi kangal, en iyi saf köpekler diye. Karo'dan gebe. Dediğim gibi altından çıkanlar Hanlı'nın aynısı olacaklar. Tip olarak. Ellerim yoruldu <laughs> telefonu tutmaktan.